Biz sadece kabile üyeleriyle şehir şehir gezmedik. Onları bizim kim olduğumuzla da tanıştırdık. Burası Türkiye. Burası bizim evimiz. Bazen karanlıktan çıkamazsın ama ışığın nerede olduğunu bilirsin.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Bir önceki bölümde sadece yarım yüzyıl önce varlığı keşfedilen Varoni kabilesinin 3 üyesini Türkiye'ye getirmek üzere yola çıkmıştım.
Vamos!
Şuradaki kütüğü geçemiyoruz şu anda. Motoru tamir edip öyle devam edeceğiz. İnsanların bizi merak edecek olması şu an en sıkıntı olan şey. Tüm zorlukların ardından tam 7 ay sonra onlarla yeniden buluştum ve gündelik yaşamlarına bir kez daha tanıklık ettim. Ama şimdi sıra onlarda. Onlar da bizim kültürümüze tanıklık edebilmek için hayatlarının en uzun yolculuğuna çıktılar.